Bildiğiniz gibi EA Creator Network'te olduğumuz için geçtiğimiz aylarda FC 25'in kapalı ön betasını oynama şansı bulup oyundaki tüm deneyimlerimizi sizlere aktarmıştım. Ve video gerçekten oldukça ilgi gördü. Bu yüzden tüm izleyicilerimize ve takipçilerimize buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi ise tekrardan EA'in davetiyle birlikte oyunu erken erişim olarak oynamaya başladım ve içerisinde oldukça uzun vakitler geçirdim. Şöyle ki önceki beta videosunda zaten FC 25'te olacak tüm yenilikleri falan anlatmıştım. Bu videoda böyle hepsinin üstünden hızlıca geçeceğiz. İlk olarak oynanış tarafına değinmeden önce sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanız. Ki futbol oyunlarını seven birisiyseniz bu kanalda bu sene güzel sürprizlerimiz ve güzel içeriklerimiz yakın zamanda sizlerle olacak diyorum ve konuya hemen giriyorum. EA Sports FC 25 kapalı beta'da oynadığımızda ciddi anlamda ağır, yani daha doğrusu hantal bir oynanış yapısına sahipti. Benim tam sürümde en çok merak ettiğim konu da buydu, yani oyunu bu ağır ve gerçekçi yapısı lansman sürümüne kadar korunabilecek miydi? Bu soruya şöyle cevap vereyim, yani pek de korunamamış. FC 24 kadar hızlı bir oyun ortada yok fakat beta dönemindeki oyun kadar yavaş da değil. Yani tam ortası yakalanmış diyebilirim. Bu bazı oyuncular için iyi, bazı oyuncular için kötü olabilir fakat benim gibi oyun içerisinde çok hızlı çalım atmayı seven bir oyuncuysanız birazcık rahatsız olabilirsiniz. Ha eğer pas oyunu yapıp set hücumları yapan bir oyuncuysanız da FC 25 sizin için bir nimet diyebilirim. Çünkü oyun sizi baya baya çok fazla pas yapmaya ve hücum seti kurmaya itiyor. Bu şekilde de böyle daha gerçekçi bir havada futbol oyunu oynuyormuşsunuz hissini direkt olarak veriyor. Plaseler geçtiğimiz senenin ilk başında baya bug'lıydı, hatırlayacaksınız. Bu sene özellikle uzak şut konusunda şahsen ben şimdilik baya bir sıkıntı çekiyorum. Uzaktan gol çok zor atılıyor ve kaleciler de özellikle birebir pozisyonlarda inanılmaz pozisyonlar kurtarıyorlar. First person gol tekrarı modu gelmiş. Geçtiğimiz senelerde first person hakem kamerası oyuna eklenmişti. Bu sene ise golü atan oyuncunun gözlerinden gol tekrarını izleyebiliyoruz. Fakat çok optimize bir şekilde yapılmış bir kamera açısı değil. Arada böyle bug'lar olabiliyor. Full maç introsu geri geldi. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene böyle sahaya çıkma animasyonu falan yoktu. 10 saniyelik kısa bir sinematik video gösteriliyordu ve bu şekilde maça direkt başlıyordunuz. FC 25'te bu sinematik videolar gene var fakat bunun devamında eski oyunlarda olduğu gibi klasik maç introsu bizleri sonunda tekrardan karşılıyor. Oyuncu değiştirme ve taktik ekranı tamamen değişmiş, daha minimal ve sade bir tasarım bizleri karşılıyor. Bunun sebebi ise birazdan anlatacağım yeni taktik sistemi. İlk izlenim şeklinde oynanış kısmından anlatabileceğim şeyler. Bunlar daha önce videoda da anlatmıştım. Şimdi ise sıra FC 25'in en önemli özelliği FC IQ'da. FC IQ sistemi direkt olarak Zinedine Zidane'ın bizlere futbolda taktiğin önemini anlatmasını izlediğimiz sinematikle birlikte oyunun girişinde tanıtılıyor. Bu sistem tamamen oyun içerisindeki taktiklerle alakalı. Artık maç yaparken oynadığımız takımın taktiklerini ciddi anlamda detaylı bir şekilde özelleştirebiliyoruz. Örneğin şu anda da ekranda gördüğünüz gibi çeşitli oyuncuların kendi içerisinde çeşitli rolleri bulunuyor ve bu rollerin bazıları oyunculara daha güçlü özellikler veriyor. Ve tam olarak düz anlatmam gerekirse buradaki taktikleri düzgün bir şekilde yapmak sizi her zaman karşınızdaki oyuncunun önüne geçiriyor. Bu şekilde oyuncu taktiklerinin rollerini değiştirirken ekstra olarak farklı bir taktik düzeni de oluşturabiliyoruz. Ve bu taktik düzenine oyuncu rolleri dahil maç içerisinde deep Kullanarak geçiş yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu yapay zeka yani rakip de yapıyor ve bu şekilde birbirinden farklı takımlarla oynadığınızı hissedebiliyorsunuz. Yeni bir oyun modu tanıtılmıştı. Biz de önceki videomuzda bunu anlatmıştık. Bu modun adı Rush modu. Bu mod sene içerisinde FC 25'in en önemli oyun modu olarak önümüze sunuluyor. Çünkü hem Ultimate Team tarafında hem de kariyer modu tarafında ve hatta normal maç modu tarafında da oldukça büyük bir önem taşıyor. Rush modu basit bir şekilde anlatmak gerekirse daha küçük boyutta olan bir stadyumda 5'e 5 bir maç yaptığınız mod. Bu moddaki maçlar 8 dakika sürüyor ve kale boyutları falan her şey gerçekte aynı. Yani minyatür kale falan değil, bildiğiniz maç yapıyorsunuz. Fakat küçük boyutta. Peki bu mod neden bu kadar önemli? Bunu da Ultimate Team modundaki yenilikleri sayarak anlatayım. Ultimate Team modunda bulunan Rush modunda favori oyuncunuzu seçiyorsunuz. Tabii her oyuncu Ultimate Team takımından bir tane oyuncu seçiyor ve 5'e 5 maça başlıyorsunuz. EA bu moda bayağı bir yatırım yapmış ve özellikle çok fazla tanıtıyorlar. Sezon içerisinde çeşitli etkinliklerle birlikte destekleyeceklerdir. Ya da oyuncular Rush ne alaka falan deyip Rivals Champions takılmaya devam edecekler. Göreceğiz. Kopya öğeler için 100 adet öğelik kapasiteye sahip bir depomuz bulunuyor. Yani artık paket açtığımızda kopya bir öğe varsa illa o kart ile SBC yapmak ya da oyuncuyu satmak zorunda kalmayacağız. Bildiğiniz gibi Division Rivals tarafında berabere kalınca oynadığınız maçın böyle hiçbir olayı olmuyordu. FC 25 ile birlikte artık puan sistemine sonunda geçiliyor. Rivals modunda haftalık ödüle erişebilmek için de artık 5 galibiyet almamız gerekiyor. Bir üst kademe ödülü için ise 15 galibiyet lazım. Öteki yandan Champions modundaki maç sayısı 20'den 15'e düşürülmüş ve playoff'ta oynayabileceğiniz maç sayısı 5 oldu. Yani Weekend Lig'e girebilmek için 3 galibiyet almanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, geçen senelerde olan Champions sistemi birazcık kolaydı ve çok rahat bir şekilde Weekend Lig'e girebiliyorduk. Şimdi ise bu durumun tam tersi olmuş, yani çok rahat bir şekilde giremeyeceğiz. Bu kimilerine iyi gelebilir, kimilerine kötü gelebilir ama bence güzel. Clubs modundan birazcık bahsetmem gerekirse o tarafta böyle çok bir değişiklik olduğunu söyleyemem. Clubhouse tarzı bir şey gelmiş. Burayı kulübümüze özel bir şekilde özelleştirebiliyoruz. Ve tam olarak bize ait oluyor. Tamamen görsel bir mevzu yani. Bunun yanında daha demin anlattığım Rush modu Clubs modunun içerisine yedirilmiş. Oluşturduğunuz oyuncuyla birlikte çat diye 5'e 5 maça katılabiliyorsunuz. Bunu ister arkadaşlarınızla yapıyorsunuz, isterseniz de tek başınıza başka bir takıma katılarak yapabiliyorsunuz. Ve geldik en son, en efsane, en çok merak edilen moda. Özellikle Türkiye'deki futbol severler olarak futbol oyunlarını oynamayı çok seviyoruz. Ama hepsinin yanında Futbol Manager'da dahil buna. Renklerini de sevdiğimiz, aşık olduğumuz takımla bir kariyer yapmayı acayip seviyoruz. Ve bu yüzden kariyer modu bizim için çok önemli. En başından yepyeni bir menü tasarımına geçildiğini göstermem gerekiyor. Tıpkı Futbol Manager 2025'te olacağı gibi daha minimal ve sade bir tasarıma geçilmiş. Bence güzel olmuş, bir tık alışması zor ama bir iki saatte kavruyorsunuz neyin nerede olduğunu. Yeni eklenen özellik olarak benim gibi özellikle böyle scout işlerini, genç yetenek keşfetmeyi falan <laughs> sevenler için de oldukça güzel bir yeni özellik eklendi. Artık 160 ülkede genç yetenek keşfedebileceğiz ve bu oyuncuların modellemeleri şu anda da ekranda gördüğünüz gibi gerçekten genç gözüküyor. Bu keşfettiğimiz genç oyuncular ile daha demin bahsettiğim Rush modu sayesinde etkileşim kurup onları geliştirebiliyoruz. Altyapı kadronuzla birlikte başka bir takımın altyapı kadrosuyla birlikte bir turnuvaya giriyorsunuz. Burada 5'e 5 kapışıyorsunuz. Bu esnada da oyuncularınız gelişiyor. Tamamen mantığı bu. Sosyal medya oyuna eklenmiş. Fabrizio Romano gibi dünyaca ün salmış haberciler sosyal medyada transfer duyumu tarzında haberler yapıyorlar. Bu kısım da bayağı güzel olmuş. Böyle sosyal medyadan transfer haberi takip etme hissi oyunda da güzel. Oyuncu kariyeri tarafını da tabii ki de boş geçmemişler. Oluşturduğumuz oyuncu için artık bir arka plan hikayesi seçebiliyoruz. Örneğin çok yüksek beklenti, zirveye dipten yükseliş ve sakatlıktan sonra zafere dönüş gibi arka plan hikayeleri oyun içerisinde mevcut. Ve bu hikayelere göre de oyuncunun kariyeri şekilleniyor. Kafanızda bir senaryo kurup çok güzel oyuncu kariyerleri ortaya çıkarabilirsiniz. Bir güzel yeni özellik ise oyuncu kariyeri yaparken artık ikon bir futbolcu ile kariyere başlayabiliyorsunuz. Tabii hepsini seçemiyorsunuz. Örneğin ben Thierry Henry'yi alıp Eyüpspor'da eğlencesine bir kariyer başlattım ve bayağı da eğlendim. Videonun özellikle son bölümüne sakladım burayı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Galatasaray ve Fenerbahçe stadyumlarının oyun içerisinde yer alacağı resmi olarak açıklanmıştı. Oyunu açtım, direkt olarak <laughs> stadyumları seçerek maç yaptım. Şöyle söyleyeyim, harbiden güzel olmuş ya. Hatta Galatasaray'ın gol müziği bile oyun içerisinde yer alıyor. Fenerbahçe'nin gol müziği şu anlık yok fakat sonradan ekleneceğini ben EA tarafından duydum. İki stat da oldukça güzel. Umuyorum ki ilerleyen senelerde diğer Türk takımlarının da stadyumları oyun içerisine eklenir. Süper Lig tarafındaki oyuncu üzerinden de birazcık bahsetmem gerekirse yeni getirilen yapay zeka sistemi sayesinde artık her oyuncu gerçek haline bir nebze bile olsa benziyor. Bu da hele ki kariyer modunu falan çok oynayan bir oyuncuysanız gerçekçiliği bayağı arttırıyor. Başka valla anlatabileceğim bir şey genel olarak FC 25 hakkında yok. Böyle genel toplu bir şekilde FC 25 hakkında bir yorum yapmam gerekirse serinin en ama en iyi oyunu diyemem ama son yıllarda çıkmış en iyi futbol oyunlarından birisi olduğunu söyleyebilirim. Şu an oyun zaten çıktı. Eğer oyunu denemek isterseniz EA Play üyeliği alarak 10 saatlik deneme sürümüne erişebilirsiniz. Oyun hakkında herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından hemen bana soru sorabilirsiniz. Ben de hemen cevaplarım. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.